Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloons TD6 çekiyoruz. Uzun zamandır sizle video çekmiyorduk. Bugün çekiyoruz. İsterseniz video başlayalım. Şimdi ilk önce arkadaşlar, bu arada arasındaki en güçlü karakterler bu ikisi, bir de top. Yani bir arkadaşlar, bu arada abi sniper'ın ki sadece buraya koyunca bu kadar mesafesi var diye anlamayın. Çünkü sniper, bakın size göstereyim. Gördünüz mü? Menzilinden uzağa bile vurabiliyor. Kamuflajı bastık mı bir de tarama tar diye atıyor. Ona basınca çok iyi işler. Bakın. Şu an. Şimdi dartçıyı buraya koysam daha fazla yap. Şu köşeye tam koyayım, hem oraya vurur hem buraya. Tara. Bu tarıyor ya <laughs> sniper'ın. Şimdi ilk önce bir bakalım. Buna mı gitsem, buna mı gitsem, buna mı gitsem, buna mı gitsem. Hepsine kamuflaj veriliyor zaten ha. Keşke bunda da alevli olsaydı ya. Ne güzel olurdu. Uuu, maviler gelmeye başlamış. Şimdi arkadaşlar ne dersin, en ucuz tam maviler oluyor ama burada da ucuz var mesela. En pahalı bu yer. Bir de bu ikisi. En pahalılar bu, bir de bu. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bu maymunda da sniper'ın dediğim şey geçerli. Çünkü bunda da öyle. Bunun mesafesi yok ama hepinizin bildiği burada böyle sarı bir şey bir nereye koyarsanız oraya vurur. Bunda bakın isterseniz göstereyim. Mesela şu an benim parmağımı takip ediyor gördüğünüz gibi. Ama buna geldik. Buraya kadar. Menzil mesela buraya ama buraya ateş edebiliyor. İşte. Şimdi roket mi? Arkadaşlar bu arada bunu hiç açmaya çalışmayın. Hiçbir işe yaramıyor. En iyisi bu. Bir de bu. Yani kötü kötü ama ortalama işe yarıyor. Çünkü şu, bu arada arkadaşlar buradaki şeyler oynadığımız yerde gerçek aynısı olmuyor. Çünkü Çünkü yani gerçekten böyle her tarafa roket fırlatması buradaki özel yer. Özel yerde oluyor sadece. Başka yerde hiç olmuyor. Bak mesela upgrade'ledim. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Eğer bir şey satın alıyorsunuz hiçbir şey basmadan. Sonra bundan ucuzunu veriyor. 72'den ucuzunu veriyor. Ama upgrade'lediniz, silmek istiyorsunuz. Bir baktınız daha çok, daha çok veriyor size para. Çünkü arkadaşlar upgrade deyince biz ona para verince o bize paranın geri kalanını veriyor. Aynı para üstü gibi. Çok latsın. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce hangisi daha güçlüdür? Burası mı bu? Roket, top mu? Roket mi yoksa elektrik mi? Yazın. Şimdi kimin yorum daha doğruymuş bakacağız. 11 dakikada <laughs> bine ulaşırız biz. Bu şekilde giderse. Bu arada arkadaşlar oyunun başında şu karakter eğer sniper'ı açamadıysanız hem direkt bununla başlayacaksınız. Ama sniper'ı açınca direkt bununla başlayın. Çünkü abi neden diye sorarsanız, çünkü arkadaşlar sniper'ın size göstereyim. Seken balonları var. Tekli atma, ikili atma var. Burada taramalısı var. Burada en iyi taramalı var. Bir de burada bayıltabiliyor. Burada biz size bedavadan dropla alt para düşürüyor. Bunda toplu vurabiliyor. O yüzden başlayın. Normalde bumerangla da başlayabilirsiniz. Çünkü bumerangın ateşli basıp buna gidince çok güzel oluyor. Denemeniz lazım. Bir de sakın başka birinden görüp denemeyin. Adora olmadan bu karanlık tapınağa dönüşmüyor. Abi neden diye sorarsanız bunun asıl güç çektiği yer Adora. Yani çünkü Adora oyunun en güçlü şey diyebilirim, tapınak. Tapınağın bir alt seviyesi ama çok güçlü yani. Diyelim bunu kaldırdılar. En güçlü Adora. Abi neden diye sorarsanız Adora'nın en gelişmiş halinde biliyorsunuz burasında kristal oluyor. İşte tam o kristalde, işte o kristale Yani o kristal ne işe yarıyor diye sorarsanız o kristal gözlerinden lazer çıkartmasına yarıyor. Yoksa çıkartamaz yani. Adı oranında asıl enerji kaynağı o. Bu arada abi sence neden buna kamuflaj basmadan direkt buna kamuflaj geliyor diye sorarsanız, çünkü bu ninja olduğu için gözlerinde bir şey var ama oyunda gözükmüyor, yani normalde var. Bakın sadece bu vuruyor, gördünüz mü? Bu ikisi vuruyor. Yani bu arada bu şey hiçbir şey yani karşısına çıkamaz yani. Ne gelirse diyelim dev balon geldi kamuflajlı. Kamuflaj bile böyle gözlerini kapatıyor. Ne gelirse direkt sıkıyor yani. Normalde kamuflaj gerçek hayatta görünmez ama yani bu gerçek hayatta olsa evine 4 tane dizersin. Hırsız gelince var ya taramalı gibi sıkar. Lan ben bunu buraya koymayacaktım ki. Neyse. Yükselsek mi ki lan? Arkadaşlar bu arada yani en alt en kötü diyorlar ama yani bunda en alt en iyi. Yani bunun bıçak fırlattığına, bunun da alev fırlattığına bakmayın. Bu hem çoklu fırlatmıyor, çoklu fırlatmasına rağmen demir çoklu fırlatıyor yani. Çünkü bu güçlü. Arkadaşlar karar verin. Süper maymun mu daha güçlü, sniper mı yoksa minigun mı? Seçim sizin. Şimdi eğer bunu koyarsam param ancak fark ettiniz mi arkadaşlar, zor kırıyorlar. Bunu bir gözlerinden lazer çıkartmasını yapmak lazım. Sen bir lazer çıkart, üçlü çıkart. Arkadaşlar sizce bu mu daha güçlüdür yoksa bu mu? Ben bu diye seçiyorum. Çünkü bu yani taramalı gibi fırlattığına bakmayın. Bu gözlerinden taramalı gibi fırlatıyor. Yani bir de bunun animasyonu çok güzel ya. Öyle bir güzel ki. Bakın. Gördüm. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiyem olsun. Eğer bitirince direkt, direkt bitiyor zannetmeyin. Eğer buradan bakın devam ediyorum mesela oynadığım şeye. Böyle devam edebilirsiniz. Bakın bu arada upgrade gelince sniper'a buradan gösteriyor. Açalım, ne çıkıyor? Arkadaşlar isterseniz bir deneyelim. Ne dersiniz?
Şu an eğer abi bu oyunun nasıl pro olduğunu öğren diyorsanız kanala abone olmayı ve zil tuşuna kırmayı unutmayın. <laughs> Yani çok da sert vurmanıza gerek yok yani. Hemen kamuflajı bas. İstediğine bas şimdi. Tamam buna. Arkadaşlar bu arada kamuflaj ne işe yarıyor diye sorarsanız oyunda yani kamuflaj balon var, babası var. Bu arada arkadaşlar yakında Minecraft videosu da gelecek. Yani Ben 10 birleştirme, Ben 10 karakterlerinin birleştirme videosu da gelecek. Taps videosu da gelecek yani. Yani videoyu çektikten sonra öbür oyun gelecek yani. Sizce arkadaşlar füze mi daha iyidir yoksa lazer mi? Yorumlara yazın. Ben füze diyorum ya. Baksanıza şuna. Bak açıyorum. Bakın. Bastım, gördünüz mü? Füzeyi her taraftan çıkarttım. Bak. Dediğim şey gördünüz mü? Havadan size para yolladı. Bunu bence çok basmayın çünkü <laughs> yerini değiştirmeye sağlıyor. Mesela silmenize gerek kalmıyor bile. Bir yerde gösteriyor. Gördünüz mü? Füzeyi nasıl kaybettim ya? Bir videodan daha sonuna geldik. Eğer bir gün daha video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like tuşuna basıp o zil yani o like butonunu kurun yani. Zil de öyle yapın. Görüşürüz.